Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Upuzun bir aradan sonra yine beraberiz. Bugün gerçekten ben dahi çok heyecanlıyım. Çünkü bugün olmasa bile en azından, ben bunları niye açmışım acaba? Her neyse, bugün olmasa bile en azından Minecraft 1 nokta yok lan, Minecraft 12.1 Alpha Build geldi. Şöyle bir inceleme tarzında bir tamamladık video yapmayı düşünüyorum. Kısa keseceğim bu videoyu da, fazla uzatamayacağım. Üzgünüm. Şarjım az, yoksa normalde uzatmayı planlıyordum. Şimdi gördüğünüz üzere gerçekten fazla değişiklik olmuş oyun üzerinde. Yani o kadar da fazla değil ama. Ay, yanlış yere bastım ben yine. Fazla da alışamadım şimdi. Hani şu eğilme tuşu falan gelmiş. Hop hop hop. Hani eğilme tuşu gerçekten ve XP. Çürük et yediğimiz zaman da hani zehirlenmiyoruz artık. Zehirlenme barımız yok. Şu an açtığım full olduğu için zehirlenme barı demişim. Artık yemek barımız var. Şurada görüyorsunuz. Altta XP barı. Şu tuş eğilme tuşu diye biliyorum en azından ben, ama ben hala evet basınca da o iki kere basınca ha, bir kere basınca ne oluyor? Acaba koşma tuşu var mı? Oo, koşma tuşu. Bir dakika, ben bunu normalde hiç keşfedememişimdir. Acaba eskisinde var mıydı? Bir dakika. İşte bu mükemmel olmuş. Tamam. O zaman bu bölümü burada bitirelim ya. Bu koşma tuşu işi bitiriyor şu anda. Şaka yapıyorum. Oyuna devam edeceğiz de şu an bir inceleme videosu gibi o yapmayı düşündüğüm için açtım, boşalsın diye bekliyorum ama boşalmıyor. Bakalım çiftlikte neler var neler yok. Bir şey yok. Devam. Burası devam. Bu zıplama tuşuyla şeyi yer değiştirsem mi acaba? Yoksa bir süre sonra alışır mıyım acaba? Onu da bilmiyorum ya şimdi. Ben yine auto jump'a, yani otomatik atlamayı açmıştım ama bazen lazım oluyor. Bak yine orta tuşa basıyordum.
Yine orta tuşa. Hocam şuna atlayamıyoruz. Herkesin denediği ve yapamadığı şey artık bundan sonra 1.2.1'de olacak. Nedir? Nether'a şu anda gidemeyiz. Ama gideceğiz. Emin olabilirsiniz. Bundan sonraki bölüm gidelim. Olur. Bundan sonraki bölüm gidelim. Hemen ani bir karar verdik ama yapabileceğiz mi? Lav yok ki. Nereye gidiyoruz? Goodbye, tamam, görüşürüz. Sen git istersen yani. Emirhan tek başına git sen. Nereye gideceksen. Ne diyorum ben ya? Neyse arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım, o yüzden böyle saçmalıyorum. Bunları at. Şu an kömür mömür hikaye var ya. Şu an çok sevinçliyim. Şu yazı şeysi falan da bir değişmiş. Şu eğilme tuşu olayı bitiriyor zaten. İki kere basınca oluyormuş. Tamam, bunu aklımdan çıkarmayayım. Bu eğilme tuşunu öğrendikten sonra valla başka yenilik getirmese de olur diyeceğim. Ama diyemiyorum. Dünyanın sonunu da getirmeleri lazım. Endi yani. Hemen eve kaçalım da biz. Ha, yorulmuşuz. Çürük et yiyelim bakalım ne olacak. Oha! Gitti, gitti, gitti. Evet, zehirleniyoruz. Şu anda açlığımız gidiyor, görüyorsunuz. Ben bunu niye yaptım ki? Ben bunu niye yaptım? Yani gösteriyoruz ama eskiden bunu yediğimizde zehirlenme hiç yemediğim için bilmiyorum ama yok diye biliyorum zehirlenme. Artık var ama. Oo! İnşallah bozulmamış. Ama artık var. Ne? Bir dakika, bir dakika. Ben onu ayarlamıştım ama. Sünger. Doğru, tamam. Oha, yavaş biraz be koçum. Heh, aldık. Ben de basık tutuyorum hepsi gelecek diye. Bir level olmuşuz. O şu anda ben normalde şey yapsam, bir dakika, bir dakika. Bir şey çok merak ediyorum. Yokmuş, tamam. Şu ekşime böyle bir şey vardı. O olsaydı fancy grafikleri kapamıştım ben. Niye yine açılmış? Back to game. Şimdi şey yapalım.
Et yiyelim biraz. Daha canımız yükselsin. Oha, tek tek yükseltti. Ha, bunu da unutmayalım. Bu arada burada yani oyunda şu anda yeni gelen özellikler arasında büyü masası da var. Ama bunu yapmak biraz zor olur bizim için. Daha demiri zor bulan bir kişi, altını bulamamış bir kişi Diamond'ı nereden bulsun? Yani yapılışında Diamond var diye biliyorum. En azından ben öyle biliyorum yani. Onun dışında diyecek başka bir şey yok. Bir de çok merak ettiğim bir şey. Acaba kuzulardan artık et çıkıyor mu? Çünkü 1.9 güncellemesi geldi. Biliyorsunuzdur herhalde bilgisayarlar için. 1.9 güncellemesi geldi. Bundan hadi be gelmedi. Neyse 2 level olduk sonuçta. At, bu benim işime yaramaz. Birazdan creative bir dünyaya geçeceğim. Neler gelmiş neler gelmemiş daha detay incelemek için. Bu bölümü hani sonuna gelelim. 10. dakikaya gelelim. Şu demirleri aldıktan sonra yani geçelim. Şu an bunu Minecraft normal serisi için söylüyorum. Bu bölümde tanıtım oldu. Resmen tanıtım oldu. Bir şey yapmadık. Bundan sonraki bölümlerde artık inşallah oynamaya, adam akıllı oynamaya devam edeceğiz. Şuradan büyüklerden bir inek kesmek istiyorum. İnek kesmek istiyorum. Şunu alalım. İnek kesilebilecek inek var mı? Şu büyüyünce şey yaparız ya, bunu kes. Oha. Bir dakika. Oha, ne çabuk büyüdü. Tamam, bunları çiftleştirelim şimdi. Ha. Hı? Tamam, çok güzel. Bir sürü tavuğumuz var. Hiç gerek yok tavukları daha çoğaltmaya diyeceğim ama biz tavukları yine çoğaltmaya devam edelim. Attığım yumurta galiba çıktı. Bakayım dakikamıza da dolmasın tam. Çünkü malum bu aralar gerçekten çok yavaş yükleniyor. YouTube'da bir sorun mu var? Bizim internette mi bir sorun var? Onu anlamış değilim gerçi. <gasps> Çüdü çüdü çüdü. Kış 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 kış. Bir de oha, bir dakika, feed yazısı gelmiş lan. Kapa. Seni feed diyoruz. Defol git lan. Seni feed diyoruz.
Buyurun, güzel bir sahne. Tamam. Vay. Bundan da XP geliyormuş. Hiç bilmiyordum. Gerçekten hiç bilmiyordum. Şu anda yemek stoklarımız bayağı çok olduğu için gerçekten hiç gerek yok. Zaten hiç acıkacak bir şey de yapmıyoruz. Stoklar bayağı çok. Evet. O şunları çıkaralım ya biz. Bir dakika. Şunları bir atayım. Ne kadar var bir bakayım. 8 tane olmuş. Benim bir tane kaskım vardı. Ben onu acaba oluyor mu? Hala meraklardayım. O düşündüğüm şey. Benim düşündüğüm şey şu anda. Bir saniye, bu değil. Çok yakın attım hepsini. Bir tanesini uzak atacaktım ama unuttum. Düşündüğüm şey kaskla, eski kırık kaskla yeni kaskı birleştirdiğimiz zaman canı çok, yani ben bunu şimdi çıkarayım canını. Aa, tamam. Merak ettiğim şey oydu. Siz anladınız zaten. Evet, tamam. Oldu. Şimdi bu kaskı buraya koyayım. Şunları da alayım. Bizim de kreatife geçme zamanımız gelmiş. Şuraya gireyim. Yapabileceğim en mühim şey bizim şey vardı. Bir dakika. Bir daha öyle bir aptallık yapmak istemiyorum. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pantol yapacağız. Tek kalan ayak 17 tane var. Bir dakika. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17. Yemin ediyorum yazık lan bana, yazık lan. Buna yaptığıma pişman olacağım biliyorum ama. Neyse, bayağı geliştik şu anda. Iron zırh. Donumuz eksik bir tek. Tamam. O zaman Survival serisinin sonuna gelelim burada. Bir sonraki Survival serisinde görüşmek üzere. Şimdi videoyu kapatmayacağım. Bunu create title diyelim. Yeni bir tane My World açalım bakalım. Bu Minecraft serisini hem inceleme kategorisi, yani neydi, oynatma listesinde hem de şeyde görebilirsiniz. Survival serisinde normal. Bakalım. Şimdi uçalım. Oo, normaldi zaten o. Ben iyice kafayı yedim. Çok burası vardı değil mi? Normaldi bu iklim. Normal mi? Hiç de bilmiyorum ki. Creative normal. What?
O iyi. O bayağı iyiymiş. Tamam, bir bakalım neler gelmiş. Önce şu seed kısmından başlamak istiyorum. Oha! Huu! İksirler gelmiş. Oha, bayağı bir iksir gelmiş hem de. Ya da ben şu an yukarı çıkmak bilmiyorum. Heh. Tecrübe iksiri. Mamacıklar. Seedler gelmiş daha fazla. Kitap. Güzel. Kitap gelmiş. Bu zümrüt yoktu herhalde. Zümrüt olmaması lazım diye biliyorum. Bu yoktu işte, buna eminim. Golden Apple var mıydı? Hiçbir fikrim yok. Ne? Bir dakika. Sonra buna bir bakayım bir dakika. Oha! Her ağaca değişik. Kapılar, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kapı, kapı, kapı. Tamam, yokmuş, tamam. Şimdi buraya gelelim. Bunlarda değişen bir şey var mı? Yok. Yok, evet. Bakalım bakalım, değişen bir şey yok. Buralarda neler var? Lapis var herhalde bir değişen. Lapis vardı galiba ya. Yoktu o, yoktu. Yo, end portal varmış. Evet. Büyü standı. Kafa. Oha, anasının gözü. Ay yani nereye tıklıyorum? Gerçekten şu çok zor oluyormuş. Ben bunu yerini şöyle değiştireyim. Gerçekten mükemmel ötesi. Ben sevdim. Bu çiçeklerin çoğusu vardı. Vardı onlar, vardı. Kafaları sevdim. Blok olarak nedir blok vardı? O bu yoktu herhalde. Bir dakika. Bir dakika, çok duyduğum ama var mı bilmiyorum. Çok çok merak ediyorum şu anda. Abi ne kadar değiştirmişler oynanışı. Böyleydi herhalde. Evet. Hadi ne olur olsun. Oha! Şu an şaşkınlıklar.
Evet, en azından zombi pigmenlere güzel bir... Oha, ne kadar geniş. Güzel bir yer açıldı diyecektim. Konuşamadım. En azından zombi pigmenler mal mal ortalıkta şey yapmalarına gerek yok. Artık onlara özel bir yer var. Ha, o kulübelerden burada da mı var? Oha. Abi hakikaten oyun şu anda anlatılmaz oynanır denecek kadar güzel. Koş. Ben şu koşma olayını sevdim. Var mıydı hiçbir fikrim yok ama ben denemelerime rağmen olmuyordu. En azından benim için öyleydi. Bayıldım. Bu çok iyi ya. Artık Hunger Games oynarken abi yemin ediyorum ne kadar değiştirmiş. Ne? Yok artık. Ama artık var. Artık var. Gel gel akılsız sen. Ananın gözü oha. Lan ne ölmez yaratıksın sen. Tamam, seninle uğraşamam, yürü. Çok çok güzel. Sistem yapmıyor. Yukarı çıkışı bile var lan. Ben bilgisayarda hiç buraları gezmemiştim. Yani bir tanesine uğramıştım. İçine girdim, kayboldum. Ondan sonra bir daha hiçbirine girmedim. Evet, o benim akılsızlığım. Her neyse. Bu bölüm de bayağı uzadı zaten. Onu ben çok sevdim. Gerçekten oyun şimdi oyuna benzemiş. Neydi o eskiden? Nedir medir yoktu. Tamam, burada sıkıştık, al işte. Neyse. Tam o zaman bu bölümde sonuna geldik. Artık bir sonraki gerçekçi serimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.